Merhaba arkadaşlar. Salgın hastalık dolayısıyla evlerde kapalı kaldığımız bu günlerde Türk şiirinin en büyük üstadlarından ve gelmiş geçmiş büyük ressamlarımızdan Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu aramızdan ayrılışının 45. yılında sevdiğim bir şiirini okumaya çalışarak rahmetle ve saygıyla anıyorum. Tanrı kutlu tinine şadlık versin. Karadut. KARADUTUM, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem balımsın ağulum, günahımsın, vebalimsin. Dilim ercan, dizim ercan, dişim ercan. Yoluna bir can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum, KARADUTUM, çatal karam, çingenem. Daha ne olacaktın bir tanem? Gülen hayvam, ağlayan narımsın. Kadınım, kısrağım, karımsın.